Türkiye Büyük Millet Meclisi temsil ettiği değerler bakımından taş ve toprağın çok ötesinde bir manayı taşımaktadır. Millet Meclisi sadece bir bina değildir. Milletin meclisi aynı zamanda milletin ruhudur. Türkiye Büyük Millet Meclisi bildiğiniz gibi Gazi unvanı taşıyan meclistir. Türk devletini inşa eden, kuran meclistir ve milletimizin şah damarıdır. Dolayısıyla Türkiye'nin bütün problemlerini çözebilme iradesine sahip bir meclistir. Dolayısıyla 27. dönem Türkiye'nin problemlerinin çözüleceği, Türkiye'nin daha güçlü, daha mutlu olacağı bir döneme öncülük yapacağından endişem yok. Bugün Azerbaycan'la ilgili gelişmelere baktığımız zaman meclisimizde grubu bulunan Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi Azerbaycan'ın yanında yer aldığını ifade etmişlerdir. Dolayısıyla meclisimiz daima içeride ve dışarıda birlik ve beraberlik ihtiyacı olduğunda iradesini tam güçlü bir şekilde seslendirmektedir. Türkiye'nin her günden daha fazla birliğe, beraberliğe ihtiyacı vardır. Akdeniz'de en tabii haklarımız gasp edilmek istenmektedir. Orta Doğu coğrafyası kan gölüne dönmüştür. Türkiye'yi tehdit eden unsurları hepimiz biliyoruz. Azerbaycan'a yönelik yapılan, uzun yıllardır yapılan haksızlığa karşı tekrar haksızlık yapmak noktasında ortaya konulan irade ortadadır. Pandemi bütün dünyayı yakıp yıkmaktadır. Dolayısıyla inanıyorum ki meclisimiz Cumhuriyet'in kurulduğu dönemde olduğu gibi pandemiyle dış politikadaki bütün bu haksızlıklara direnecek, birlik, beraberlik içerisinde mücadelesini yürütecektir.